Arkadaşlar merhaba. 9 Kasım 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bilançolar açıklanıyor. Dün yine bayağı bir şirket finansallarını açıkladı. Alfa Solar Enerji'de güzel bir bilanço açıkladı. Alfa Solar'la alakalı hem finansal sonuçları hem faaliyet raporundaki bazı notları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Önce Alfas'ın şuradan bir grafiğine bakalım. Dün hisse nasıl kapatmış? 124,5 TL %0.1 yükselişte kapatmış. Alfas zirveyi 4 Eylül 2023'te 169 TL'yi görmüş. Zirveden uzaklığı %27 düşmüş. Son 65 günde hisse %27 düşmüş arkadaşlar. Alfas çok iyi bir bilanço açıkladı. Geçen yıl 3. çeyrekte 397 milyondu cirosu. Bu rakam 1.6 milyar olmuş. Yani 400 milyon desek neredeyse 4 katlık bir artış var çeyreklik bazda baktığımızda. Geçen yıl ilk 9 ayda 1 milyar ciro, bu rakam 4.3 milyar olmuş. 9 aylıkla kıyaslandığında da ciroda 4 katlık bir artış var. Karına bakalım. 506 milyon net kar açıkladı. 135 milyondu geçen yıl 3. çeyrekte net karı. Bu bilançoda 506 milyon oldu. Geçen yıl 9 aydaki şirketin net karı da 274 milyondu. Bu rakamda 1 milyar 35 milyon oldu arkadaşlar. 4 kata yakın 9 aylıkla kıyaslandığında net karda bir artış var. Şirketin net nakit pozisyonu da çok iyi. Borçluluğunu çok iyi yönetebilen bir şirket olarak gözüküyor Alfas. Toplam borcu 2.2 milyar. Geçen yıl sonunda toplam borç 1 milyar 14 milyon TL idi. Toplam borç 2.2 milyar ama net nakit pozisyonu şirketin 629 milyon TL. Geçen bilançoda net nakit pozisyonu 1 milyar 18 milyondu. Geçen yıl 3. çeyrekte ise net nakit pozisyonu 322 milyon TL idi. Yani geçen yıl 3. çeyreğe göre 2 kat net nakit pozisyonunda bir artış var. Alfas ne kadar FAVÖK üretmiş? 1.2 milyar FAVÖK üretmiş arkadaşlar. Bir yılda, son bir yılda 1.2 milyar FAVÖK üretmiş. Bu son bilançodaki FAVÖK rakamı 454 milyon TL. Yani Alfas'ın bu son bilançoda açıklamış olduğu FAVÖK rakamı, son bir yılda üretmiş olduğu FAVÖK rakamı, son bilançoda açıklamış olduğu net kar rakamı ve son bir yılda şirketin açıklamış olduğu net kar rakamı rekor arkadaşlar. En iyi rakamları açıklamış bu bilançoda Alfas. Şirketin toplam kaynakları 4 milyar oldu. Geçen bilançoda 3.4 milyardı. Yani bir bilanço döneminde Yaklaşık 600 milyon öz kaynaklarını artırdı. 2022 sonunda toplam kaynakları şirketin 1 milyar 970 milyondu. Geçen yıl 3. çeyrekte ise toplam kaynakları 1.6 milyardı. Yani bir yılda toplam kaynaklarını iki katında üzerinde artırdı. Şirket gerçekten çok çok iyi büyüyor. Yani hem satışlarını artırmış, FAVÖK'ünü artırmış, karını artırmış ve bunların hepsi rekor arkadaşlar. Yani şu ana kadar açıklanan en iyi değerler ve böyle şirkette yatırımcısına ciddi anlamda kazandırıyor. Tam bir yıl önceki fiyatına bir bakalım. Mesela Kasım değil mi? Kasım. Kasım ayında 8 TL, şu anda 124 TL. Ne oluyor? 15 kat. 15 katlık bir yükseliş var bir yılda. Bundan sonraki süreçte inşallah yatırımcılar için daha da iyi olur. Hem de şirket için umarım daha da iyi olur. Faaliyet raporundaki Alfas'la ilgili bazı hususları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Faaliyet raporu bayağı uzun. Çok da güzel bilgiler var aslında. Ben özel şekilde sizlerle bazı notları paylaşmaya çalışacağım. Şimdi şirketin hasılatı ile ilgili şu bilgiler verilmiş. Şirketin 2023 3. çeyrek hasılatı bir önceki yılın 3. çeyreğine göre %294 oranda artarak 4 milyar 320 milyon TL olarak gerçekleşti. Şirketin yıllar itibariyle satış miktarlarında sürekli artış olmaktadır. Bu artışın ana sebepleri arasında üretim ve verilen hizmetlerde kapasite artışları, verimlilik artışı, ülkemizde ve dünya genelinde yenilenebilir enerjiye ve güneş enerjisine ilginin artışı, şirketimizin yurt içi ve yurt dışında bilinirliğinin ve yetkinliğinin artıyor olması yer almaktadır demişler arkadaşlar. Şuradan esas faaliyet karına da bir bakalım. Esas faaliyet karı 31 milyondan 501 milyona çıkmış. Yani geçen yıl 3. çeyrekte 31 milyon, bu rakam 501 milyon oluyor. Esas faaliyet karı geçen yıl 9 ayda 122 milyon, bu rakamda 653 milyon olmuş arkadaşlar. Şimdi Alfas'ın almış olduğu 6 tane işi de sizlere aktaracağım. 20 Haziran 2023 tarihinde Ankara'da yerleşik Alka Solar Enerji Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited şirketi arasında, şirket ile bu Alka şirketi arasında 20.06.2023 ile 20.06.2024 tarihleri arasında kapsayan Solinvet markalı güneş panellerinin üretimine ilişkin anlaşmaya varılmış. Bu anlaşmanın şirkete bir yıllık periyotta tahmini olarak 1 milyar 750 milyon TL ciro katkısı sağlaması beklenmekteymiş arkadaşlar. 1 milyar 750 milyon TL ciro katkısı sağlaması bekleniyor. Yine 18 Mayıs 2023 tarihinde şirket ile yurt içinde yerleşik bir müşterisi arasında güneş paneli satışına ilişkin KDV hariç yaklaşık olarak toplam 17 milyon dolar bedel tutarında sipariş alınmış. 18 Nisan 2023 tarihinde Ankara merkezli Mirsu Enerji Sistemleri Sanayi Ticaret Limited şirketi arasında güneş paneli satışına ilişkin KDV hariç yaklaşık olarak toplam 18 milyon dolar bedel tutarında sipariş alınmış. 13 Nisan'da da Ankara merkezli Konelsis Konsol Elektronik Sistem Otomasyon AŞ arasında güneş paneli satışına ilişkin KDV hariç yaklaşık olarak toplam 11 milyon dolar bedel tutarında sipariş alınmış. 25 Ocak'ta da Afyon merkezli Bara Mühendislik Limited şirket arasında güneş paneli satışına ilişkin KDV hariç yaklaşık olarak toplam 7 milyon 200 bin dolar bedel tutarında sipariş alınmış. 10 Ocak'ta da yurt içinde yerleşik büyük bir müşterisi arasında güneş paneli satışına ilişkin KDV hariç yaklaşık 11 milyon 500 bin dolar bedel tutarında sipariş alınmış. Şimdi Alfas'ın Romanya yatırımı var. Güneş enerjisi sektörünün Romanya'da gelişimi dikkate alınarak Romanya'da bir güneş enerji santrali yatırımı yapılmasına karar verilmiş. Yatırımın ilk ayağı olarak Romanya'da 1 milyon euro sermaye sahip bir tüzel kişilik kurulması için çalışmalar başlamış. Güneş enerjisinden elektrik üretimi ve satışı gerçekleştirilecek olan bu tüzel kişiliğin sermayesine %10 oranında iştirak etmesi için Romanya'da yerleşik gerçek bir kişiyle anlaşılmasına karar verilmiş. Romanya'da agresif büyümeyi hedefleyen şirket ilk projelerini 2024 ikinci çeyrek içerisinde devreye almayı planlıyormuş arkadaşlar. 2024 ikinci çeyrek içerisinde devreye almayı planlıyor ve Romanya'da agresif şekilde büyümeyi hedefliyorlar. Bunu belirtmişler arkadaşlar. Şimdi yatırımlarla ilgili de Alfas'ın Alfa Solar özellikle son dönemde artan iş hacmine cevap vermek amacıyla 2021 yılının son çeyreğinde yaklaşık 25 bin metrekare büyüklüğünde bir arazi satın almış ve yeni fabrika inşaatına başlamış arkadaşlar. 2023 Eylül ayı itibariyle üretim kapasitesi 1780 megawatt pikmiş. Şirket 2022 yılı son çeyrek başında yeni fabrika yatırımının ilk faz yatırımını, yani 500 megawatt piklik kısmını tamamlamış ve üretime başlamış. İkinci fazın deneme üretimine de Temmuz 2023'te başlanmış. Eylül 2023'te deneme üretimleri başarıyla sonuçlanmış ve yeni fabrika tam kapasite olarak çalışmaya başlamış. Yani Eylül 2023'te deneme üretimleri başlıyor ve yeni fabrikada tam kapasite olarak çalışmaya başlanmış. Yani bunların da önümüzdeki süreçte tabii ki bilançolara yansıması olacaktır arkadaşlar. Yeni fabrika yatırımı ile beklenen kapasite artışı 1000 megawatt peak idi. Fakat yeni fabrikada yapılan makine iyileştirmeleri, üretim geliştirme faaliyetleri ve artan hücre verimlilikleri sayesinde yeni fabrika kapasitesi de yıllık 1490 megawatt peak olarak revize edilmiş. Depo yatırımı var. Şirket ikinci fazın devreye girmesiyle iki fabrikasının da bulunduğu Kırıkkale 1. Organize Sanayi Bölgesi içerisinde artan depo ihtiyacı sonucunda depo yatırımı yapmak için 2022 yılının son çeyreğinde çalışmalara başlamıştır. Depo yaklaşık 10.000 metrekare kapalı alana sahip olup yeni kurulan fabrikanın bitişiğindedir. Depo kurulumu da bu raporun yayın tarihi itibariyle tamamlanmış arkadaşlar. Güneş enerji santrali yatırımı var. Alfa Solar Enerji ana fabrika ve yeni fabrikanın kendi elektrik ihtiyacını karşılayacak ve tüketim kadar üretim yapacak güneş enerji santrali kurulmasını planlamakta olup güncel mevzuatın izin verdiği kapsamda kendi ürettiği güneş panellerini kullanarak öz tüketimine yönelik çatı ve arazi üzerine güneş enerji santrali kurulumu yapmak için çalışmalara başlamış. Afyon ilinde Sandıklı ilçesinde faaliyet gösterecek yaklaşık 16.000 kW pik güce sahip olması planlanan tesisin anahtar teslim kurulum işinin maliyeti yaklaşık 14 milyon dolar olacakmış. Proje maliyetinin yaklaşık yarısı şirketin kendi üretimi olan güneş panellerinden oluşmaktadır. Şirketin bu santralin devreye girmesiyle birlikte yıllık yaklaşık 28 milyon kilowatt saat elektrik üretimi yapması ve güncel elektrik fiyatları üzerinden yıllık yaklaşık 100 milyon TL tasarruf sağlaması hedefleniyormuş. Güneş enerji santrali yatırımının imar ve ÇED süreci başlamış bulunmakta. Güneş enerji santrali yatırımının da 2024 yılı birinci çeyrek içerisinde devreye alınması hedefleniyormuş arkadaşlar. Şimdi Alfas'ın bir de elektrik üretimi ve satışı ile ilgili bir yatırımı vardı. Bununla alakalı bilgiyi de sizlere aktarayım.
Şimdi Alfa Solar Enerji 11 Eylül 2023 tarihinde, bakın bunların tarihleri hep güncel ve yeni arkadaşlar. 11 Eylül 2023 tarihinde Ada Güneş Enerji Santrali Elektrik Üretim Anonim Şirketi'ni devralmıştır. Bu devralmayla birlikte faaliyet konuları içerisinde yer alan güneş enerjisinden elektrik üretimi ve satışını gerçekleştirmeye başlamıştır. Ada Güneş Enerji Santrali Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin bünyesinde 4 farklı güneş enerji santrali bulunmakta olup bu santrallerin toplam 4303 kW peak elektrik gücü bulunmaktadır. Ticari merkezi Ankara ilinde bulunan şirketin elektrik üretimi ve satışından başka faaliyeti bulunmamaktadır. Ada Güneş Enerji Santrali'nden üretilecek olan elektrik YEKDEM kapsamında değerlendirilerek satışı gerçekleştirilecekmiş arkadaşlar. Alfa Solar Enerji kendi markasının yanı sıra Türkiye'nin en büyük enerji şirketlerine fason üretim yapmaktadır. Yıllık üretim kapasitesinin %65'i fason üretime ayrılmış arkadaşlar. Bilanço dün akşam yayınlandı arkadaşlar. Bakalım bugün nasıl bir açılış yapacak. RSI'ye da bir bakalım. RSI şu anda 45'li seviyelerde. 50 günlük hareketli ortalama 140 TL'den geçiyor. 100 günlüğe bakalım. 100 günlük hareketli ortalama 112,5 TL'den geçiyor. 200 günlük hareketli ortalama 74 TL'den geçiyor. Wave Trend'e bakalım. Wave Trend şu anda günlük grafikte olumlu gözüküyor. Bir de haftalıkta bakalım. Wave Trend haftalıkta olumlu değil ama günlük grafikte olumlu gözüküyor. Fisher'e bakalım. Fisher de günlük grafikte olumlu. Haftalıkta şu anda olumlu değil ama günlükte olumlu gözüküyor. Fibonacci'yi de fiyat grafiğimizin üzerine atalım. Evet, Alfas'ta şu anda Fibonacci'ye göre alt destek 113.8 TL, direnç 135.5 TL, zirvede zaten şurada 170.6 TL'den geçiyor arkadaşlar. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bugün Doğuş Otomotiv, Halk Bankası, Tekfen, Ülker, Vakıfbank, Yunsa bunların 3. çeyrek finansallarının da açıklanması bekleniyor. Dün sizlerle MIA Teknoloji'nin bilançosunu, faaliyetlerini, yatırımlarla alakalı bilgileri paylaştım. İsterseniz bunları izleyebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.